1. Sefa otobüse göre 1 metre bölü saniye hız ile arka koltuğa yürümektedir. Otobüs 6 metre bölü saniye hız ile ilerlediğine göre yol kenarında duran Abdullah Sefa'nın hızını kaç metre bölü saniye ölçer? Bağıl hız ifademiz neydi? V gözlenen eksi V gözlemci. Bağıl hız burada nedir? Sefa'nın otobüse göre olan hızı. Gözlenen kim? Sefa. Gözlemci kim? Otobüs. Değerleri yerine yazarsak Sefa'nın yere göre hızını 5 buluruz. D şıkkı. 2. Doğrusal bir yol üzerinde K aracı 60 km bölü saat ve L aracı 80 km bölü saat hız ile birbirlerine doğru hareket etmektedirler. Buna göre araçlar yan yana geldiklerinde K aracında oturmakta olan biri L aracının hızını kaç km bölü saat olarak görür? Bağıl hız ifademizde gözlenen nedir? L. Gözlemci kim? K. K cisminin hızını artı alırsak L cisminin hızı eksi olacaktır. Çünkü zıt yönlü. Dolayısıyla eksi 80 eksi 60 eksi 140 km bölü saat yapar. Yani büyüklüğü 140 km bölü saattir. E şıkkı. 3. Aynı düzlemdeki araçlardan K aracı 4 metre bölü saniye hızla doğuya, L aracı ise 3 metre bölü saniye hız ile kuzeye doğru şekildeki gibi hareket etmektedir. Buna göre L aracında oturan kişi K aracının hızını hangi yöne kaç metre bölü saniye olarak ölçer? Bağıl hız ifademizde gözlenen K'dır, gözlemci ise L'dir. K vektörünün ucuna eksi L vektörünü koyarsak, bağıl hız vektörümüz güneydoğu yönünde olacaktır. 3, 4, 5 üçgeninden büyüklüğü ise 5 birimdir. E şıkkı. 4. X ve Y araçları aynı yön ve doğrultuda Vx 15 metre bölü saniye ve Vy 10 metre bölü saniye hızlarıyla hareket etmektedirler. Başlangıçta X aracı Y'nin 600 metre gerisinde olduğuna göre kaç dakika sonra X aracı Y aracını yakalar? Diyagramımızı çizersek, T süre sonra X'in hızı yani X çarpı T alınan yol eşittir 600 artı L olacaktır. L, Y'nin T sürede aldığı yol olsun. Dolayısıyla L yerine Y çarpı T yazarsak ve X 15T, Y 10T, geçen süreyi 120 saniye buluruz. Dakika cinsinden 60'a bölersek 2 dakika olur. C şıkkı. 5. Yarıçapı 2 metre olan çembersel pist üzerinde K ve L hareketlileri sabit VK eşittir 6 metre bölü saniye ve VL eşittir 8 metre bölü saniye hızları ile şekildeki konumlardan harekete başlıyorlar. Buna göre araçlar harekete başladıktan kaç saniye sonra ilk kez karşılaşırlar?
Diyelim ki K cismi T süre sonra hız çarpı zaman 6 çarpı T kadar yol alsın. Buna da L diyelim. Aynı sürede L cisminin aldığı yol 8 çarpı T eşittir fazladan yarım çember kadar yol alacaktır. Dolayısıyla yarım çember artı L. İkinci denklemde L yerine 6T yazarsak ve sadeleştirmelerimizi yaparsak T eşittir 3 buluruz. Ancak cevap şıkkında D yani 6 verilmiştir. 6. Doğuya doğru 70 km bölü saat hızla hareket eden K aracındaki gözlemci aynı yoldaki L aracının hızını batıya doğru 150 km bölü saat olarak ölçüyor. Buna göre yol kenarında duran Ali, L aracının hızını hangi yöne kaç km bölü saat ölçer? Öncelikle nedir? Bağıl hızımız olan 150 eşittir L'nin yere göre olan hızı eksi gözlemcinin hızı. Bağıl hızımızın yönü artı veya eksi olabilir. Dolayısıyla L'nin yere göre hızı ya 220'dir ya da eksi 80'dir. Eksi batıyı ifade ettiğine göre şıklarda A şıkkı batıya doğru 80 km bölü saat. 7. Bisikletiyle batıya doğru 10 km bölü saat hızla ilerleyen Ahmet, Erol'un bisikletle kuzeye doğru 5 km bölü saat hız ile ilerlediğini görüyor. Buna göre Erol'un yere göre hızı kaç km bölü saattir? Bağıl hız formülümüz V gözlenen eksi V gözlemci. Bağıl hızımız Erol'un kuzeye doğru 5 km bölü saat olarak gittiğinin gözlenmesi. Gözlenen bizden sorulan, gözlemci ise doğuya doğru 10 km bölü saat. Önünde eksi olduğu için ters olarak yazalım. Dolayısıyla kuzeye doğru olan 5 km bölü saatlik olan vektörü elde etmek için sola doğru 10 km bölü saat olan vektöre ne eklemeliyim ki cevabım kuzeye doğru 5 km bölü saat olsun. Dolayısıyla E vektörü cevabımız olacaktır. Oluşan dik üçgenin hipotenüsünü bulursak 5 kök 5, B şıkkı. 8. A vektörü Zeynep'in bulunduğu arabanın hız vektörünü ve B vektörü ise Merve'nin bulunduğu arabanın Zeynep'e göre hız vektörünü temsil etmektedir. Buna göre Merve'nin bulunduğu arabanın yere göre hız vektörü aşağıdakilerden hangisidir? Gösterilen B vektörü bağıl hız vektörüdür. O da eşittir B'nin yere göre hızı eksi A vektörü. Dolayısıyla A'nın zıt yönlü olan vektörüne hangi vektöre eklersem B vektörünü bulurum. Cevabımız sola 3 birim, yukarı 2 birim olan vektördür. Yani D şıkkı. 9. X ile Y araçlarının hız vektörleri şekildeki gibi olup her birinin büyüklüğü 5 metre bölü saniyedir. Buna göre Y'deki gözlemci X aracının hızını kaç metre bölü saniye olarak ölçer? Bağıl hız ifademiz V gözlenen eksi V gözlemci. Gözlenen X, gözlemci ise Y'dir. Y vektörünün zıt yönlüsünü X'in ucuna eklersem bağıl hız vektörünü bulurum. Oluşan vektörün Y bileşeni Y vektörünün uzunluğundan 5 çarpı kosinüs 53 kadar daha fazladır. 5 çarpı kosinüs 53 eşittir 3. Oluşan bağıl hız vektörünün x eksenindeki uzunluğu ise 5 çarpı sinüs 53'tür. O da eşittir 4 birim. Son durumda dik kenarlarının uzunluğu 4 ve 8 olan dik üçgenin hipotenüsünü bulmamız gerekecek. Bu bize bağıl hız vektörünün uzunluğunu verir. Cevap olarak 4 kök 5 buluruz. D şıkkı. 10. Akıntı hızının 2 metre bölü saniye olduğu nehirde bir yüzücü 4 metre bölü saniye hız ile K noktasından suya dik olarak yüzmeye başlıyor. Buna göre yüzücünün yere göre hızı kaç metre bölü saniyedir? Bağıl hız ifademizde bağıl hızımız K'nın suya göre olan hızı. Gözlenen ise K'nın yere göre olan hızı, yani bizden istenen, gözlemci ise su. Önünde eksi olduğu için sola 2 metre bölü saniye. Sola 2 metre bölü saniye olan vektöre hangi vektörü eklersem yukarıya 4 metre bölü saniye olan vektörü elde ederim. Kenarları 2 ve 4 olan dik üçgenin hipotenüsünü bulacağız. Cevap 2 kök 5, A şıkkı. 11. Akıntı hızının 1 metre bölü saniye olduğu nehrin kıyısından X ve Y yüzücüleri şekildeki gibi X 5 metre bölü saniye, Y 10 metre bölü saniye hızları ile aynı anda yüzmeye başlıyorlar. Buna göre yüzücülerin karşı kıyıya çıktıklarında aralarındaki uzaklık kaç metre olur? Bağıl hız ifademizde V gözleneni yalnız bırakırsak V gözlenen eşittir V bağıl artı V gözlemci. Gözlemci sudur. Bağıl olan hız vektörü ise şekilde verilen Vx ya da Vy vektörleridir. Y'nin yere göre olan hızını bulmak için bağıl hızına suyun hızını eklememiz gerekecek. Dolayısıyla oluşan vektör y'nin yere göre olan hızını verecektir. Oluşan vektörün x bileşkesi 10 çarpı kosinüs 37 yani 8'den suyu vektörünün büyüklüğü kadar fazla olacaktır. Dikey bileşke ise 10 çarpı sinüs 37 yani kosinüs 53 6 birim olacaktır. Özetlersek y'nin yere göre olan hız vektörünün dikey bileşeni 6, yatay bileşeni sağa doğru 9 birimdir. Aynı şekilde x'in yere göre hızını bulmak için x'in bağıl hız vektörüne su vektörünü ekleriz. Oluşan vektörün x bileşkesinin uzunluğu 5 metre bölü saniye çarpı kosinüs 53 yani 3 birim.
Eksi su vektörünün uzunluğu 1, o da eşittir 2 metre bölü saniye olacaktır. Dikey bileşeni ise 5 çarpı sinüs 53, o da eşittir 4 birim olacaktır. Özetlersek x'in yere göre olan hız vektörünün dikey bileşeni 4 birim yukarıya, yatay bileşeni 2 birim sola doğru olacaktır. O halde x 24 metreyi dikey bileşeni olan 4 metre bölü saniye ile kat edecek, yani 6 saniyede kat edecektir. Y ise aynı mesafeyi 4 saniyede kat edecektir. X karşıya geçmek için 6 saniye harcıyorsa yatay bileşeni 2 metre bölü saniye hızı ile sola doğru sürüklenecek. Dolayısıyla sola doğru 12 metre alacaktır. Y de aynı şekilde 4 saniyede karşıya geçiyorsa yatay bileşeni 9 metre bölü saniye ile sağa 36 metre sürüklenecektir. Aralarındaki açıklık toplamda 48 metre olacaktır. C şıkkı. 12. Şekildeki gibi eşit birim karelere bölünmüş olan nehrin T noktasından suya giren X yüzücüsü K noktasında karşı kıyıya çıkıyor. Buna göre aynı noktadan şekildeki gibi suya giren Y yüzücüsü hangi noktada karşıya çıkar? T noktasından K noktasına doğrultu çizersek, X vektörünü bu doğrultuya getirecek vektör sağa bir birim olan vektör olacaktır. Dolayısıyla suyun akış hızı sağa bir birimdir. Aynı vektörü Y vektörüne eklersek, oluşan vektörümüz sağa 3, yukarıya 2 birim olan vektör olacaktır. Bu vektörün doğrultusuyla devam edersek R noktasına ulaşırız. E şıkkı.